Kars'ın lezzetlerini size sunmaya devam ediyorum. Hengel yapacağız şimdi.
Evet.
Bademi aldım yanıma. Ballı badem dedim ben ona. Bademcim yanımda, bana hengel yapacak. Badem hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne güzel adın var senin. Kim koymuş?
Bizimkiler işte.
Kim belli mi hani şu dediğin, yoksa sormadın mı?
Annem babam işte aralarında.
Annem baban. Niye, sebebini sordun mu? Hani badem çok bilinen bir isim değildir.
Ablamın ismi Çiğdem diye, benim de ona uydurmak amaçlı Badem diye.
Ya Çiğdem Badem. <laughs> Seviyor musun adını?
Seviyorum.
Bence çok tatlış.
Değişik geliyor.
Seni seven ballı badem diye sever. Ben de şimdi ballı badem diyeceğim arada. Bademcim bize hengel yapacak.
Evet.
Daha önceden hamurunu hazırlamışsın zaten Badem.
Evet, hazırladım.
Hemen başladı Badem. Hamurda ne var? Önce bana onu söyle. Hamurun içinde.
Hamurumuzun içinde su, tuz, bir de 2 tane yumurta kırıyorum böyle.
Tamam. Un, su, tuz, 2 yumurta.
Su, tuz. Evet.
Sarısı da beyazı da var.
Evet, beyazı da içine koyuyorum. İyice ben yoğurduktan sonra işte dinlendiriyoruz.
Güzelce. Tamam.
Dinlendikten sonra işte şimdi açacağız size.
Şimdi açacağız. 2 tane beze yapmışsın sen bundan.
Evet, 2 tane beze yaptım.
Hadi bakalım açmaya başla o zaman Bademciğim. Badem sen de buralısın.
Evet.
Evli misin?
Evet.
Çoluk çocuk?
4 çocuk.
4 tane.
Evet.
Kaçı kız kaçı erkek?
3 kız bir oğlan.
3 kız bir oğlan. 3 kız bir ana inmişler aman. Öyle bir türkü vardır, bilir misin? Yaylasından inmişler. 3 kız bir ana. <laughs> Tutamadım onu. İnmişler aman, ağlarlar yana yana. 3 kız bir ana inmişler aman, ağlarlar yana yana. Çok güzel türküdür. Benden sana armağan olsun, kızların da sana.
Sağ olun.
Şimdi efendim hengel bu bölgede Kars, Erzurum, Erzincan bu bölgelerde oldukça yaygın bir lezzettir. Bir çeşit mantı gibidir ama mantı değildir.
Evet. Etsiz.
<laughs> Etsiz yalancı mantı diyelim yani.
Evet.
Ama çok lezzetli olur yapıldığı zaman. Göreceğiz zaten biz. Badem açacak şimdi iyice, ondan sonra keseceğiz. Tabii tamamı için biraz zaman ihtiyacımız olacak ama sunum masasında nasıl olduğunu göreceğiz zaten finalde.
Oklavanın üzerinde nasıl kestiğini gördünüz değil mi? Çok mantıklı ya. Süper yol bulmuşsun.
Evet.
Badem, bunu ilk kez gördüm. Oklavaya güzelce sardı. Şöyle bir kesik attı üstünden. Hop, yayıldı.
Bir kere de kesiliyor.
Bir kere de hiç uğraşmıyor yani.
Evet. Bu da yine büyüklerimizden, kaynanamdan öğrenmişim.
Harikasın. Öğrendiğim bir şey.
Evet.
Aa, kaynana bilgili. E tabii canım yani.
Böyle tepsilere diziyoruz.
Hı, açıyorsun sen bunu.
Kurutabiliyoruz da hatta. Bunu kurutabiliyoruz. Sonradan da pişirmek istersek pişirebiliyoruz.
Ha.
Çünkü şey oluyor mesela daha sonra da kullanabiliyorsun.
Anladım. Nerede bekletiyorsun? Dolapta mı?
Yok böyle serin bir yerde mesela.
Serin bir yerde beklemesi yeter.
Evet, serin bir yerde bekletiyoruz. Evet, böyle tepsilerin üzerine dizip bekletiyoruz.
Ayırıyorsun bunların hepsini. Ha.
Sonradan da mesela istediğimiz zaman pişiriyoruz. Güzel oluyor.
Aynen öyle. Şimdi kesme işlemini sen onları dağıtı dur bu arada. Sonrasında ne yapıyoruz? Bir de bana onu anlat Bademciğim.
Sonrasında kaynar suyumuza tuzumuzu ekliyoruz.
Evet.
Ondan sonra kaynattıktan sonra süzgeçle yoğurt, tepsilerimizi sarımsaklı yoğurtla altına önce bir güzel şey yapıyoruz tepsilerimizin altına.
Hı.
Şey yaparak, evet, yayarak ondan sonra piştikten sonra döküyorum o tepsinin için.
Yayıyorsun. Sarımsaklı yoğurdun üzerine bunu döküyorsun.
Evet. Ondan sonra peşine tekrar sarımsaklı yoğurt gezdiriyorum.
Arasında kalıyor yani bu sarımsaklı yoğurdun.
Evet. Üzerine de kavrulmuş soğanla tereyağı, köy tereyağından.
Oo, soğan kavurma ve tereyağı. Bak ben böyle bilmiyordum.
Evet.
Dürüst olayım. Şimdi üzerine gezdiriyorsun güzelce.
Üzerine gezdiriyoruz. Güzel olur.
Şimdi efendim bunları haşlayacağız güzelce tuzlu suda. Makarna haşlar gibi haşlayacağız. Evet. Ondan sonra bu haşlana dururken tepsimize güzelce... Ay bak ağzımda sulandı, çıpır çıpır oldum ya ben. Güzelce tepsimizin alt tabakasına önce yoğurdu, sarımsaklı yoğurdu şöyle bir buluyoruz. Arasına kaynayan sudan aldığımız bu hamurlarımızı koyuyoruz. Üstüne de efendim güzelce bir posta daha sarımsaklı yoğurt. Sonra yağla birlikte tereyağında kavurduğumuz soğanlarımızı, o karışımlı soğanlı karışımımızı üstüne güzelce döküyoruz. Aha da pişti.
Evet.